Lanmış ya. Gitmem lazım benim buradan acilen. Olmuş oğlum buraya. Beşinci Dünya Savaşı çıkmış. La bu ne? La mini Castro mu lan o? Oğlum evren bok yani iyice de. İyice de. Astrolar da gelmiş iyice yavaştan. Ya bu ne birader? Astro gelmiş buraya anasını satayım. Kopar şu silahını bari alayım. <clears throat> Tamam, silahını elde ettim. Adam küçücük bir silah var anasını satayım. Minnacık kadar. Şimdi robotla bir deneyeyim. Oo, bayağı etkili gözüküyor. Dur bir dakika, şu robotta deneyeceğim. Bir sıkıntı. Oo, tamam bu işe yarar. Bir işe yarayacak bir silah benziyor. Tamam gitti bu. Geç gitmişti zaten de bir yere şimdi eski. Dedim. Neyse. Acilen gitmem lazım benim buradan. Ortalıkta yaşayan yok zaten. Zaten. Kolum da koptu. Neyse gitmem lazım. O ne lan? Aha orada robotlar var. Dur şunları bir öldüreyim. Lan o ne lan? İsmet o ne? Ya hadi. Ya sus. Yürüyün gidin lan. Ana, ana, ana. O. Ağzını sıçtı benim evlatlar size. Bok yaşat. Bir bok yaşattığınız kalmadı bize. İyi. İlerlemem lazım şurada acil. Neyse benim acilen buradan çıkmam gerekiyor. İlerlemem lazım. Şurada uçak çalışıyor. Ne uçağla helikopter geldi. Hayır ya, pervanesi gitmiş helikoptere. Yapacak bir şey yok. Burada savaşmaya devam edeceğim o zaman. Bu ne lan? Lan bu ne? Lan lan lan! Aa, ne oluyor? Şunu koluma dur. Nasıl olur? Bu çok güçlü bir şey. Hadi takıl artık. Takıl. Şükür ya sonunda takabildim. Takabildim valla. Mal geri zekalılar. Benim yok olduğumu zannettiler. Orada az daha vücudumdan çıkmasaydım kendi yüzsüz adamın şu anda da bu vücuda kavuşamayacaktım. Son anda çektim. O veledi ama o veledi öldüreceğim bu sefer. Onun vücudu falan filan geçmeyeceğim. Bu sefer onun işini bitireceğim.